Bir kardeşimiz diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi filmlerde oynayabilir miyiz? Allah Resulü aleyhisselamı sinemaya, beyaz perdeye taşıyabilir miyiz? Kardeşlerim, sinema biliyorsunuz radyoyu, gazeteyi, televizyonu bulan batılı adamın kendi uygarlığını, düşüncesini İslam coğrafyasına, öteki dediği insanlara taşımanın vasıtası, emperyalizmanın aracı bunlar. Gazeteyi buldu, yetmedi, radyoyu buldu, tiyatroyu buldu, sonra sinemayı icat etti. Onunla kendi anlayışını, yaşam tarzını, yalanlarını İslam dünyasına taşıdı, aktardı. Fakat Müslümanlar bu yalan rüzgarı karşısında duramadılar. Mütefekkirlerini, sanat adamlarını, alimlerini yalan rüzgarı karşısına çıkaramadılar, mukavemet gösteremediler. Peki şimdi bunlar senaryolar hazırlıyorlar, çiziyorlar, oynuyorlar. İşte oraya Müslümanları, alimleri, sahabeyi taşıyorlar. Bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem filmlere taşınabilir mi kardeşlerim? Fıkıh kitaplarımızda buna dair bir ifade yok. Çünkü onlar zamanında sinema yok, film yok, böyle senaryolar hazırlanıp da bunu sinemaya, beyaz perdeye aktarmıyorlardı. Dolayısıyla buna dair hükümleri de bulamazsınız. Fakat hadiseye genel çerçevede baktığımız zaman İbrahim Aleyhisselam'ın şu duası bize bu tür hadiselere tevessül etmenin kesinlikle yanlış olduğunu, haram olduğunu telkin ediyor. O halde şuradan bakalım. İbrahim Aleyhisselam'ın duası. وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ. İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Sonunda diyor ki sonlarına doğru duasının, Ya Rabbi lisane sıdkın fil ahirin. Bana vec'alli lisane sıdkın fil ahirin, sonraki kuşaklar için senaen hasenen, yani güzel bir gelecek bırak, akıbet bırak. Beni hep övgüyle ansınlar. Neden İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan sonraki kuşakların onu hayırla yad etmesini talep ediyor? Çünkü İbrahim Aleyhisselam insanlarla Allah arasında vasıta. Cenab-ı Hakk'ın buyruklarını insanlar peygamberler vasıtasıyla öğrenirler. Eğer peygamberlerin masumiyeti yoksa, peygamberler insanlar nazarında sıradan insanlar gibi görünürse, onlar gibi eleştirilir, nakdedilirse, hayatları onlar gibi olursa, onlar üzerinden onların davaları da eleştirilecektir. Peygamberlerin sözleri de, hayatları da gücünü kaybedecektir. Yani tasarrufunu yitirecektir. Onun için İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan bunu niyaz ediyor.
Hani her namazda tahiyyattan sonra salli barik dualarınız var. Peki salli barik duaları nedir? İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasının yakarışının bir neticesidir kardeşlerim. Yani Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam'a salatta ve selamda bulunuyorsunuz. Neden? Çünkü o peygamber hayırla yad edilmeyi murad etmişti. Eğer siz İbrahim Aleyhisselam'ı hayırla yad ederseniz o Kabe-i Muazzama'nın banisidir. O Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la bize intikal edilen İslam'daki pek çok hükmün sahibidir. Onun vasıtasıyla yeryüzü insanlık bu hükümleri tanımıştır. O halde bu hükümlerin bizim hayatımızda İslami hükümlerin saygınlığı olacak, insanlar bunlara ittiba edecek. Cumhuriyet döneminde yazılan çizilen romanların önemli bir bölümünde, hocaların konu edildiği tiyatrolarda, filmlerde hep böyle aşağılayıcı karakterler vardı. Neden? Çünkü hocalar aşağılanırsa onların temsil ettiği din, diyanet de aşağılanacak. Bunu yaptılar. Hocaları insanların, gençliğin gözünden düşürerek, onları aşağılayarak onların sözlerinde hükümsüz kıldılar. Yani bu noktada bir parça başarılı oldular kardeşlerim. Fakat işte peygamberlere karşı bu tür ameliyeler hep ademe mahkum olsun diye Kur'an-ı Hakim zaman zaman bize onların saygınlığından bahseder. Buna sonuna kadar riayet etmeyi de ümmete telkin eder. Meryem suresinde وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İdris innehu kâne sıddîkan nebiyya وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Yani Hazreti İdris Aleyhisselam'ı onun yüce makamından bahsediyor. Onun Cenab-ı Hakk'ın yüce bir makama yükselttiğini bize haber veriyor. Ve küllen faddalna alel alemin En'am suresinde bütün peygamberleri sayıyor yukarıdan aşağıya doğru. Sonra da ve küllen faddalna alel alemin bütün alemlere, bütün insanlığa karşı peygamberleri yücelttiğini bize ihtar ediyor Kur'an-ı Hakim. O halde peygamberlerin bütün insanlara karşı bir üstünlüğü var. Bu üstünlüğü koruma mecburiyetimiz var. Fakat birileri kalkarlar, peygamberlerin sözlerini küçümserler ya da onları bir takım şekillere, suretlere sokarak, nurlarla vesairelerle orada burada onlara layık olmayan yerlerde temsil ederler, sinemaya, tiyatroya aktarırlarsa bunlar kardeşlerim İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûle. Bunlar Allah'a ve onun Resulüne eza etmiş olurlar. Yani innellezîne yu'zûnallâhe ve rasûle la'nehumullahu fi'd-dunya vel âhire. Yani bunlar kim olurlar sonra? Allah dünya ve ahirette onlara lanet eder. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'nehumullahu fi'd-dunya vel âhire. Bunlara Cenab-ı Hak elim bir azap hazırladığında bize haber veriyor. Yani ve a'adde lehum azâben muhînâ. Peki peygambere eza nasıl olur? İşte siz onun davasını bir takım şekiller, suretlerle sinemaya, tiyatroya taşırsanız insanlar nazarında onları sıradanlaştırmış olursunuz. Bir aktör kim ki onlar peygamberle filmde ünsiyet peydah ediyorlar, onları alıyorlar, belki abdestten, dinden, imanla alakaları yok. Bu adamlar onları tiyatroya aktarıyorlar. Bunu yapmaları sureti kat'iyede haramdır kardeşlerim. Peygambere eza, peygamberin davasını insanlar nazarında tahkir etmektir, tezif etmektir, onun kıymetini düşürmektir. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Bu ayetin hemen öncesinde İnna Allaha ve melâiketuhu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ buyuruyor. Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Ne demek? Salatın bir anlamı da dilinizle söyleyeceksiniz. Ama Allah ve melekler için olursa davaya sahip çıkmak. Yani Allah ve melekleri peygamberin davasına sahip çıkıyorlar, onu teyit ediyorlar. Sonrasındaki Müslümanlara olan çağrı da siz de salat ve selam edin ey ehli iman, hem dilinizle söyleyin hem de Peygamber aleyhissalatu vesselamın birileri bu bir takım dizilerle, filmlerle, senaryolarla onun davasını insanlar nazarında küçük düşürüyorsa sahip çıkın. Yani gerekli yollara, hukuki yollara baş vurarak sanat adına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mirasının tahkir ve tezyif edilemeyeceğini söyleyin. Kardeşlerim, bütün ulema, muasır alimler, fakihler şurada ittifak ediyorlar ki kesinlikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sinemada oynatılamaz. Efendimiz beyaz perdeye aktarılamaz. Kimse Allah Resulü Aleyhisselam'ı temsil edemez. Sureti kat'iyede haramdır bu. Neden haram? Birisi oynuyor. Kim ki bu peygamberi temsil edecek? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum. Bunlar bu kadar büyükken onlar bile temsil edemiyorsa bunlar kim ki Efendimiz Aleyhisselam'ı temsil edecekler? Kesinlikle bu cihetle Allah Resulü'nü dizilerde, filmlerde oynamak haram kardeşlerim.
Peki sahabe oynanabilir mi? Sahabeyi oynamak da haram. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Aşere-i Mübeşşere'yi, yani ulemanın çoğunluğuna göre, hele ittifakla Aşere-i Mübeşşere'yi, Hulefai Raşidini, Efendimiz Aleyhisselam'ın ehli beytini, Hazreti Hasan'ı, Hüseyin'i radıyallahu anhum, bunları oynamak, bunları filmlerde canlandırmak kesinlikle haram. Bunun dışındaki sahabeyi canlandırabilir misiniz? Onlar da haram ulemanın çoğunluğuna göre. Neden haram? Şimdi orada Bilal-i Habeşi olacak birisi. Kim o Bilal-i Habeşi'yi temsil eden ki? Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a orada birisi hakaret edecek. Onun ifadelerini söyleyecek. Ama daha sonra o kişi Müslüman oldu. Belki orada küfür cümlelerini tekrar edecek, telaffuz edecek. Bu ifadeleri söylemeye hakkı var mıdır? Yani inkar cümlelerini. Yani def'ul mefasidi evlâ min celbil masalih. Belki burada bir takım faydalar var, maslahatlar var ama biz mefsedeti ortadan kaldırmakla mükellefiz. Yani maslahat var, mefsedet var. Hangisiyle mükellefiz? Mefsedeti, fesadı ortadan kaldırmaya memuruz. Sahabeyi <coughs> eğer bu tür senaryolar aşağılayacaksa o zaman sahabenin de sinemalarda oynatılması doğru değil deriz. Fakat bazıları, bazı muasır fakihler, Raşid halifeler, Aşere-i Mübeşşere, Ehl-i Beyt, Efendimizin ezvacı, hanımları, Hz. Hasan Hüseyin gibi sahabelerin dışındakilerin oynatılabileceğini, filmde canlandırılabileceğini söylediler. Ama bu noktada da bunun caiz olmadığını söylemek daha doğrudur. Ne yapmalı? Yani nasıl şimdiye kadar ulema İslam'ı anlattıysa bunu yapmalı. Bunun dışındaki İslam büyüklerini, bunların hayatlarını sinemaya aktarsınlar. Ama bunu yaparken de mutlaka tarihi verileri dikkate almalı. Onların hayatları tabakat kitaplarında nasılsa sinemaya böyle taşımalı. Helal haram muhazenesine dikkat etmeli. Bu şekilde ancak sahabe dışındakilerinin hayatı dizilere taşınabilir. Helal haram çizgisine riayet edilerek. Ama kesinlikle sahabe ve Efendimiz için bunu yapmak doğru değil kardeşlerim.